Aşağıdakilerden Hı, arkadaşlar merhaba. Ee, Osmanlı kültürü ve medeniyeti ile ilgili sorular çözeceğim. Hemen başlıyorum. Osmanlı Devleti'nde devlete ait olan topraklardan has arazi aşağıdakilerden hangilerine, hangisine verilirdi? Tabii ki divan üyelerine verilir. Çünkü divan üyelerine katılan kişiler devletin yönetiminden sorumlu olan kişilerdir. E, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde padişahın mührünü taşıyan, yanında taşıyan devlet görevlisidir? Yani bunu herkes bilir. Sadrazamdır tabii ki. E, padişahtan sonra gelen sadrazam yani vezir. Hmm, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde resmi tören düzenlenen durumlardan biri değildir? Ordunun savaşa gitmesi evet. Hükümdar çocukların doğumu evet. Cuma selamlığı evet. Padişahların tahta çıkışı evet. Ee, ama reaya topraklarının dağıtılması hayır. Yani köylü için neden tören yapılsın ki, değil mi? Aşağıdakilerden e, aşağıdaki yapılardan hangisi Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde yapılmıştır? Rumeli değil, Anadolu değil, Selimiye değil, Topkapı değil, Topkapı Fatih döneminde yapıldı. Selimiye e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapıldı. Anadolu Hisarı e, ve Yıldırım Beyazıt döneminde yapıldı. Rumeli Hisarı e, değil, Beylerbeyi Hisarı dağılma döneminde on dokuzuncu yüzyılda yapıldı. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun, Hümayun'da alınan kararlara fetva vermek aşağıdakilerden hangisinin görevleri arasındadır? Tabii ki Şeyhülislam. Ee, Osmanlı Devleti'nde hukuk ve eğitim işlerinin uygulanmasında aşağıdakilerden hangisi doğrudan yetkiliydi? Tabii ki şehir, e, tabii ki pardon, kazasker. Çünkü hem hukuk hem eğitim diyor. İkisine de bakıyor.